Bugün hayvan haklarını konuşacağız sayın seyirciler. Hay, Haysev Yönetim Kurulu Başkanı Defne Yazıcıoğlu hoş geldiniz ve Defne Yazıcıoğlu Mutluer hoş geldiniz ve Yönetim Kurulu üyesi Asuman Şimşek hoş geldiniz.
Mutluer, evet. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Hayvan haklarını konuşalım istedik. Hep insana yönelik tabii ki insan haklarını konuşuyoruz, kadın haklarını konuşuyoruz, farklı farklı hakları gündeme getiriyoruz. Ama e, hep ihmal ettiğimiz, gözümüzün önünde olan, kendi evimizde yaşayan ya da e, sağımızda solumuzda bizden şefkat bekleyen birçok hayvanın da hakkı olduğu ihtimalini unutuyoruz, göz ardı ediyoruz.
Sokaktan. Evet. Evet.
Geçtiğimiz günlerde bununla ilgili olarak yine devlet nezdinde de bazı girişimler oldu değil mi?
Doğru.
Ee, bunun ne kadar yeterli olup olmadığını açmadan önce e, mevcut durumdan biraz bahsedelim. Biz hayvanları iyi tanıyor muyuz? Onlarla aramızdaki iletişim Türk insanı olarak diyelim nasıl acaba? Sizden başlayalım mı?
Tabii hayvanları bence iyi tanımıyoruz.
Hı hı.
Yani Türk toplumu olarak Ayla Hanım aslında çok eskiden beri hep hayvanlarla beraber yaşamış bir toplum içinde yaşıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz yani hep kol kola, dip dibe, beraber savaşlara gitmiş, beraber büyümüş bir ülkeyiz hayvanlarla. Ama bugün geldiğimiz noktada maalesef biz e, hayvanlarla ilgili çok ciddi bir düşmanlık besler hale geldik.
Evet.
Böyle bir sıkıntımız var.
Neden böyle bir düşmanlık? Halbuki dediğiniz gibi gerçekten tarihimizde var onlarla e, iletişimimiz, onlarla.
Hı hı. Var. Ya at üstünde, köpeklerle, biliyorsunuz her zaman.
Biz onları sadece etinden, sütünden ya da işte e, binek olarak kullanacağımız bir
Hayır, hayır, hayır.
Yararlanabileceğimiz noktada sever hale geldik aslına bakarsanız.
yararlanabileceğimiz, evet. Evet.
Yani evet,
Bir dost olarak görmüyoruz artık onları.
Görmedik değil mi?
evet.
Artık görmüyoruz.
Bütün mesele bu.
Artık görmüyoruz.
Hmm.
Aa, neden bilmiyorum. Gerçekten bu bizim toplumumuzdaki bir kopuklukla, yani ben şey gibi algılıyorum biraz da. Sanki hayvanlarla yaşamayı da unuttuk. Kendimizden başka varlıkları sevmeyi de unutmaya başladık. Yani tamamen kendimize dönük bir toplum olduk.
Hmm.
Bana zarar vermesin, benden uzak olsun. Mümkünse ormana sürelim.
Hmm.
Biliyorsunuz ormanlarda çok ciddi bir hayvan popülasyonu, köpekler çok ciddi olarak orman, ormanlara, ormanlara sürülüyorlar.
Çok.
Hmm.
Ve evet.
Ee, Bolluca olayını hepimiz hatırlarız herhalde.
Hmm. Hı hı hı.
Ee, e bu köpekler ormanlarda yetişmek ya da yaşamak için uygun değiller.
Yaratılmadı kesinlikle.
Hı.
Yani
Bunlar
Onların doğalarında
köpek
kurt değiller.
yok.
çünkü ot yemez. Bu çok önemli. Yani ormana terk ettik ama ne yiyecek?
Ormanda neyle beslenecek?
Hayır tabii şimdi bir kurt yaşar da ormanda.
Yani haftada bir gün. Hı hı.
Bir köpek yaşayamaz.
Hı hı.
Çünkü kurdun doğası gereği vahşi bir varlıktır.
Evet,
Hı hı.
Nasıl avlanacağını bilir.
avlanabilir.
Ama siz sokaktan almışsınız, insanlar tarafından beslenmiş bir hayvanı ve evcilleştirilmiş bir hayvanı alıp ormana atarsanız
Ve evcilleştirmişsin.
Hı hı.
çok korkunç manzaralarla karşılaşıyoruz. Daha da kötüsü, onu konuştuk daha dün gece, hedef tahtası haline getiriliyorlar piknik alanlarında.
Evet.
Mesela bunlar var. Bu çok ciddi bir şey.
Hı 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 Bir şey daha dikkatimi çekiyor aslında. Bir Avrupa ülkesine gezerken sokaklarda başıboş hayvan görme şansınız çok zayıftır.
Çözmüşler olayı.
Kedi, köpek, bunları görme şansınız çok zayıftır.
Evet.
Ve oradaki turistler tabii buraya gelin, geldiklerinde haliyle e, sokakta, yanı başlarında ya da restoranlarda kediler, köpekler görmeleri onların e, inanılmaz olumlu karşılıyorlar. Tabii seviyorlar, onları besliyorlar.
Bir o kadar da terk ediyorlar Ayla Hanım.
E, bir de o var, o da ciddi bir problem. Özellikle değil mi sahil beldelerinde
Maalesef.
Çok yoğun.
e, turistler geliyorlar, kaldıkları süre boyunca bir e, köpek ediniyorlar, kedi ediniyorlar.
Maalesef.
Giderken de onları terk edip gidiyorlar.
Evet.
Evet, egosu sebebiyle.
Yani
Bizde niye bu kadar sokaklarda kedi köpek var acaba?
çok terk ediliyor. Şöyle bir sıkıntı var.
O yüzden mi?
Köpeği alıyor, çocuğuna hediye olsun.
Evet.
Karne hediyesi olsun diye alıyor, eğlensin diye alıyor.
Süreç ama bu.
E bu köpek büyüyor.
Hmm.
Her zaman bebek kalacak hali yok. Bu sefer evin annesi, genelde bu noktada sorun yaşadığımız için söylüyorum. E bunun kılı var, tüyü var, bakamıyorum, hep benim üstüme kaldı. E biz bunu atalım.
Hmm.
E atma ama attığın zaman sokağa atıyorsun. Sen evde yetişmiş, beslenmeye alışmış, sevgi görmeye alışmış bir hayvanı alıyorsun. Sokağa atıyorsun. Ondan sonra işte biz sokaktan dernek olarak toplayıp onu rehabilite edip, tedavi edip, çünkü ciddi hastalıklar da kapıyorlar. Ee, tekrar yuvalandırmaya çalışıyoruz. Yani bu bir oyuncak değil. Bir kere bunu
Evet, lütfen.
Hı hı.
e, gerçekten vurgulamak lazım.
Karne hediyesi alırken lütfen canlı değil oyuncak alsınlar.
Hı hı.
Evet, yani peluş hayvan alsın.
Bu bir hevesse, evet bu üç aylık dört aylık bir süreçse lütfen oyuncak alsınlar.
Hı hı.
Gidip pet shop'tan ciddi paralar verip ki sahillerinde barınaklar doldu. Yani e, barınaklar özellikle mix kırma hayvanlar için, sokak <coughs> hayvanları için. Fakat artık öyle değil.
Oluşturulmuş. Ama cins hayvanlarında değil mi?
Çok yüksek düzeyde cins hayvanlar var.
Şöyle bir şey söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Ha ha.
Yani her gün hiç yoksa Haysev sokaktan herhalde, bakın cins olarak söylüyorum, iki golden kurtarıyordur.
Hı.
Golden Retriever kurt, yani, yani bayağı sokaktan
Nasıl nasıl? Evet.
Hı hı.
kurtarıyoruz.
Hı.
Yani zannetmeyin ki sokaklarda sadece artık e, sokak köpekleri, bizim sokö tabir ettiğimiz köpekler var. Hayır, Alman kurdu da var,
Sokü.
Evet.
Boxer da var, Golden da var, Pinscher da var.
Pincher'ı da var.
Ne kadar da güzeller değil mi? Yani ve o işin şiddet boyutuna birazdan geleceğim ama
Çok.
Evet.
biz de sokak bar- e, köpeklerinin barınaklarına bir gitmiştik.
Öyle mi? Ne güzel.
Arkadaşımız Buket Kurtez gitmişti. Orada barınaklarda yaşayan o görüntüleri e, bir izleyelim.
Tamam.
Üzerine konuşmaya devam edelim.
Bugün bir hayvan barınağındayız. İnsanların en yakın dostu olan hayvanlarla, köpeklerle beraberiz. Onların bakımını, korunmasını ve hayvan haklarını konuşacağız. Ferdi Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Nesi var şimdi bu küçük e, köpeğimiz?
Genelde e, barınak ortamlarında üst solunum yolu enfeksiyonları çok görülüyor. Birbirlerine yakın temas içerisinde bulunup aynı havayı teneffüs ettikleri için. E, bu küçük dostumuzda da aynı problem var. E, bir üst solunum yolları problemi var ama şu anda hastalığı iyileşme döneminde, yani e, sağlık durumu iyiye doğru gidiyor.
Hayvanların bakımlarını nasıl yapıyorsunuz?
E, gelen köpeklere genel prosedür olarak e, aşılarını yapıyoruz. E, gerekiyorsa, yaşı uygunsa kısırlaştırma yapıyoruz. Bunun gibi genç olan köpeklerde de e, gereken karma aşısını, parazit tedavisini yaptıktan sonra e, kafeslerde uygun, boyuna uygun yerlerde yerleştiriyoruz. Ama bunun gibi enfeksiyon taşıyan, enfeksiyon taşıyıp da gelen e, köpeklerde de e, belli bir süre tedavi yapmamız gerekiyor. Mesela ilk olarak bunun damar yolunu açarak serumla bir süre besledik. Daha sonra akciğerlerini daha iyi kullanması için oksijen maskesiyle oksijen verdik ve e, söktürücü, ekspektoran ilaçlar kullandık. Onunla beraber an, e, kombine olarak antibiyotikleri kullandık ve şu anda iyi bir sonuç aldık. İyi bir noktaya doğru gidiyoruz.
Merhabalar. E, hayvanların temizlikleriyle nasıl ilgileniyorsunuz?
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Sabahleyin ilk geldiğimizde efendim mama vermeye başlıyoruz. Bakıyoruz tabii, takip ediyoruz bu şekilde gün boyu. Aynı şekilde devamlı temizliğiyle ilgileniyoruz. Hastaysa veterinere bilgi veriyoruz.
Yaramazlar mı? Sıkıntı çıkartıyorlar mı size?
Tabii herhalde çıkarıyorlar. Sevgi istiyorlar. Çok sevgi istiyorlar.
Veteriner hekim Turgut Bey ile beraberiz. Merhabalar Turgut Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Barınakta kaç tane hayvan var?
Barınakta yaklaşık iki yüz elliye yakın hayvanımız var. Bu hayvan sayısı sürekli değişir çünkü sürekli biz sokaklardan köpek topluyoruz. Sürekli buradan köpek sahiplendiriyoruz. Ortalama iki yüz elli rakam. Sadece köpek yok, burası bir hayvan rehabilitasyon merkezi. Kedilerimiz var. Sokaktan gelen martılarımız, şahinlerimiz, kuşlarımız geliyor. Rehabilite edip aldığımız yere tekrar geri bırakıyoruz bu hayvanları. Sadece köpek değil.
Peki bakımlarını nasıl yapıyorsunuz?
Bakımları burada biz iki tane veteriner hekim, bir tane veteriner teknisyeni ve bir tane stajyer veteriner hekimimizle çalışıyoruz. Ona yakın yardımcı personelimiz var. Hem temizliği hem yemeklerinin verilmesi ilgileniliyor. Gelen köpekler önce müşahede alanına alınıyor. Orada ilk kontrolleri yapılıyor. Ardından veteriner hekimler varsa tedavileri, tedavi süreçlerine giriyorlar. Yaklaşık bir hayvanın hastalığına ve hayvanın durumuna, fiziksel özelliğine göre bu sayı ve gün değişir. Tedavilerin olduktan sonra hayvanlar kısırlaştırılmamış ise önce kısırlaştırılırlar. Kuduz aşısına karşı aşıları olur ve kulaklarına kısırlaştırıldıklarına dair bir küpe, diğer kulağına da bir dövme yaparız biz. Bu sayede o köpeğin nereden geldiğini ve hangi mahalleye veya sokağa bırakılacağının tespiti yapılır. Ardından ekiplerimiz, hayvan toplama ekiplerimiz köpeğimizi aldığı, sokaktan aldığı yere geri bırakırlar. Yaşamlarına sokaklarda devam ederler.
Hayvan hakları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi hayvan hakları tabii Türkiye'nin büyük sorunlarından bir tanesi. Sokaklarda art niyetli insanlar hayvanlara eziyet verebiliyorlar. Bu zamana kadar Kabahatler Kanunu hükmünde yürütülüyordu bu hayvan hakları. Şimdi yeni bir e, tasarı artık mecliste konuşulmaya başlandı. Artık bunlar cezai müeyyide olarak, Türk Ceza Kanunu'nun bir müeyyidesi olarak işlenmeye başlayacak. Bu tabii bir e, insanları caydırıcı özellik olarak çok büyük bir adım. Bütün doğayla iç içe yaşamak zorundayız. Kediler, kuşlar, köpekler, onlar da bir can. O yüzden yüzde yüz katılıyoruz biz bu işe.
Peki barınağa e, ziyaretçi ve ilgi ne durumda?
Barınağı ziyaretçilerimiz e, haftanın yedi günü bizim hayvan barınağımız ziyaretçilere açık. Sabah on ile akşam dört arası biz vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz. Köpek bakan ve köpek seven birçok vatandaşımız var. Biz kampanyalarla e, buraları çekmek istiyoruz. Burada çok güzel ve çok bakıma uygun köpekler mevcut ve tamamen ücretsiz. Bu konuda rehabilitasyon merkezine gelip sadece görmeleri yeterli, fikirlerini çok kısa zamanda değiştireceklerdir zaten.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, güzel barınaklardan bir tanesiydi zannediyorum değil mi? Buradan izlerken sayılı güzel barınaklar dediniz.
Sayılı güzel barınaklar. <laughs>
Çünkü e, barınağın veterinin olması da sizi şaşırttı mı?
Yok yok hayır, olması gereken bu zaten ama Türkiye'deki birçok barınakta veteriner hekim de bulamazsınız, bakıcı da bulamazsınız, hayvanları alırlar, e, olmadık bir köşeye atarlar.
Um, Olması gerekiyor ama çok fazla rastlanılmayan bir şey mi?
E, arada bir uğrarlar, kuru ekmek atarlar önlerine, çoğunun önünde su bile olmaz.
Hmm.
E, işte orada gönüllüler devreye girer.
Hmm.
Hı hı. Gönüllü popülasyon çok önemlidir bu işte. Ve o gönüllüler gerçekten gecelerini gündüzlerine katarak o hayvanlara yardım etmeye çalışırlar.
Hmm.
Biz o gönüllülerin birçoğunu takip ederiz dernek olarak, iyi çalışan gönüllülerle çok sıkı çalışmalar yapıyoruz.
Hmm. Hı hı. Haysev e, ne zaman kuruldu?
Üç yıl oldu.
Üç yıl olduk.
Üç yıl oldu.
Evet.
Olduk.
Ne yapıyor Haysev? Tam olarak ne yapıyor? Şimdi sizin barınaklarınız yok ama siz barınaklara ciddi destekler veriyorsunuz.
Hı hı. Yok. Hayır.
Hepsini e, dolaşıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda Haysev'in üstlendiği rol nedir?
Hı hı.
Haysev'in üstlendiği rol aslında ilk başta ben mi anlatayım değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> e, tedavi.
<laughs> Hı hı.
Yani insanların sokakta, mesela siz.
Evet.
Şimdi bunu bilmek zorunda değilsiniz. Bir yerde bir hayvan gördünüz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bizimle bağlantıya geçiyorsunuz. Bizim tabii ki gönüllülerimizden ve hayvanseverlerimizden istediğimiz bir şey var. Elinizi taşın altına koyun. Alın o köpeği, hemen bir kliniğe götürün. Sonra bizimle bağlantıya geçin. Eğer sizi aşabilecek bir durum varsa biz o tedaviyi üstleniyoruz. Tedavisini yaptırıyoruz.
Hmm.
Gerekiyorsa rehabilitasyonunu yaptırıyoruz. Çünkü bazı hayvanlar işkenceden geçmiş oluyorlar ve özel bir rehabilitasyondan geçmeleri gerekiyor.
O ayrı bir başlık. Evet, evet.
Tabii tabii.
Ee, ondan sonra biz yuvalandırıyoruz.
Hmm.
Çünkü yuvalandırmak da çok önemli bir şey.
Tabii.
Herkese yuvalandırma yapamazsınız. Yani çok iyi hayvansever gözüken binlerce üreticiyle muhatap
Doğru kişiye.
Çünkü sadece hevesten ibaret olanlar da var, değil mi?
olabilirsiniz.
Aa, o bizim için tehlike sınıfında aslına bakarsanız en aşağıda kalıyor. Çünkü
Öyle mi?
Evet.
geri dönüş istiyoruz. Yani siz oldu anlaşamadınız, kanınız ısınmadı, evde birlikte yaşayamadınız, bunu beceremediniz.
Tamam.
Lütfen bize geri dönün. on yaşına da gelmiş olması da bir şey değil. Bize geri dönün. Biz kedimizi, köpeğimizi her neyse geri alacağız, tekrar yuvalandıracağız. Bu bizim için en tehlikeli kısım.
Hı.
Daha tehlikelisi var, üreticiler.
Üreticiler, dövüştürücüler en tehlikeli kısmımız.
Evet.
Onları biz çoğunu biliriz.
Üreticiler, yani onları ürettikten sonra satın satmak, para kazanmak,
Evet. Para kazananlar, bu işten para kazananlar.
Şimdi sokağa atılmış bir Golden Retriever düşünelim.
dövüştürenler.
Şimdi
Evet.
Hı hı.
çok fazla o, atıldıkları için söylüyorum. Çünkü çok alınıyor.
Golden'lar çok mu atılıyor?
Çok fazla.
Çok alınıyor. Niye alınıyor? Çünkü insanlarımız bir köpek alırken cinsi araştırmıyorlar Ayla Hanım. Böyle bir sıkıntı var.
Hmm.
Şimdi Golden Retriever, herkesin bir, ya
Hepsinin bir karakteri var, değil mi?
Ee, evet, bedensel olarak da
tabii ki hepsinin
Ayrı ayrı.
farklılıkları var.
üstüne üstlük Golden dediğiniz köpeğin iki kür, kürkü vardır ve muazzam tüy döker mesela.
Yoğun.
Şimdi alırken çok tatlıdır bebekken de evde bir tüy, kıl sorununuz varsa ve bundan rahatsız oluyorsanız bir süre sonra sizi ciddi olarak rahatsız edebilir bu hayvan.
Hı hı.
Biz bir kere bir yandan Haysev olarak bir eğitmeye de çalışıyoruz insanları.
Evet.
Hı hı.
Yani devamlı sayfamızdan bilgilendirme notları geçmemizin,
Bu arada web sayfanızın adresini de verelim, buradan duyuralım.
Tabii ki.
Haysev, haysev nokta com nokta
Tekrardan, değil mi?
com nokta tr.
tr.
haysev nokta com nokta tr, onu bir yazalım arkadaşlar.
Ama özellikle e, Facebook'ta çok yoğunuz.
Evet.
Çok yoğun çünkü çok interaktif olduğu için orada hemen soruyor, hemen cevabını alıyoruz.
Hı hı.
yedi yirmi dört Facebook'tayız.
Çalışıyoruz tabii.
Vardiya usulü.
Sormak istediğim çok soru var. Yani süremiz daralmasın istiyorum ama çok hızlı akıyor.
Tabii buyurun.
O yüzden e, oradan oraya atlayacağım.
Doğru.
Şimdi e, az önce dedik ki işte şiddete birazdan geleceğiz
Tabii.
Hı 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 hı.
dedik. Şimdi bu hangi psikolojisi, psikolojiyle nasıl e, böyle bir şey yapılabiliyor? Hani üreticiler ya da e, bundan kar elde etmeyi hesaplayanlar ayrı. Bir taraftan da sokak köpeği olsun ya da küçücük küçücük çocuklardan bahsediyoruz aslında. Bu nasıl bir şiddettir, nasıl bir eylemdir?
Hı hı. Hı hı.
Onun bir canlı olduğunu göz ardı ederek e, bu işkence hangi psikolojiyle yapılıyor?
Evet. Burada evet. Anne de başlıyor her şey.
Hı hı.
Eğer
Anne ve babada başlıyor değil mi?
Hı.
ailede ailede sevgi varsa, evet, altı yaşınızda siz çocuğunuzu kedinizle, köpeğinizle, sokaktaki hayvanla tanıştırdıysanız işiniz çok daha kolay oluyor.
Ailede başlıyor.
Hayvan sevgisini tanıyor. Fakat evinizin içerisinde, içerisinde anne şiddet görüyor ve sürekli bir tartışma ortamı var ise çocuğun psikolojisi